<laughs> Ben kaçar. Donate mi ben kaçar. Ya. Ya. Şimdi ben ne diyeyim ki? Ben ne diyeyim şimdi? Bu ne şimdi? Vallahi hoca taktı bana ya. <laughs> Hoca Allah belamı versin taktı bana ya. Yine annem arıyor diyor, oğlum diyor televizyona mı çıktın, akrabalar arıyor diyor. Dedim anne yine çıkmışım dedim televizyona. Allah Allah nasıl çık bu sefer dedim övmüşler ya. Kendine müzisyen haber. Ya şuraya bakar mısın Allah aşkına? Kendine müzisyen haber yazdın bile çıkan başlıklara bak ya. 10 milyon TL ceza <laughs> hakkında konuşuyor Kanal D Haber'de. <laughs> Fox mu kaldı arkadaşlar? Bir tane Fox kaldı herhalde.
Fenomenleri sadece takip değil, taklit de ediliyor. Giydikleri, kullandıkları, tavsiye ettikleri her ürün adeta
Sadece takip değil, taklit de ediliyor.
kapışılıyor. Bunu bir reklam aracı olarak kullanıyorlar ve buradan para kazanıyorlar. Daha doğrusu kullanıyorlardı dememiz gerekiyor. Çünkü bakanlık bu duruma el attı. Artık sosyal medyada örtülü reklam yasak. İşte ayrıntıları.
Şirketler istedikleri şeyleri hani doğru olmasa bile bazı fenomenleri tanıtmaya çalışıyorlar.
Tanıtımını yaptıkları ürünleri bilmiyorlar. Bir tanıtım amaçlı aslında insan sağlığına zarar vermiş oluyorlar.
İstemeden
Ya benim burada ne alakam var? Ben burada ya oyun reklamı yaparım, onda da sponsorlu diye zaten. Ya bu chat ayarlıyor genelde bana onu. Hani İtopya dediğin bilgisayar tamamen anladığım bir alan. Sağlıksal bir problem, sporun E'si olmaz. Oradan biraz olabilir hocam. <laughs> Ne alaka ben anlamadım ki, dur bakayım.
de olsa zarar veriyorlardı ama o dönem sona erdi. Sosyal medyaya reklam düzenlemesi geldi.
İnsan sağlığına zarar vermiş oluyorlar.
İstemeden de olsa zarar veriyorlardı ama o dönem sona erdi. Sosyal medyaya reklam düzenlemesi geldi.
Bu kasadan 9 tane var, 9.
Artık fenomenlerin
Ya baba biri kesin trollüyor ya. Ya ne alaka şimdi konuyla benim bu kasadan 9 tane var 9 demem ya. Ya elimde de <laughs> ulan şalvarda şöyle ayağıma da koymuşum, yemin ediyorum var ya. Ya kesin böyle bak bu haberlerde falan editörlerden biri bizim izleyici. Tamam mı? Allah belamı versin bizi trollüyor. Ulan sağlıksal bu kasa zaten bu bilgisayar kasası. Örtülü reklam. Ana örtülü reklam yapmış kanalda. <laughs> Bunu örttünüz. Yasaklandı bu kanalda. <laughs> <laughs> İki bunu atsanıza İtopya yazıyor orada. İtopya.com. Anlamadım ki yani. Hoca bana taktı. Vallahi bana taktı ya. Ya büyük ihtimal, hani büyük ihtimal makara goy goy. Yani bir editör vesaire herhalde izliyor bizi. Hani bizim de yayınlara genel konu oldu diye böyle ayda bir haberlere çıkıyor şu bu mimi. Büyük ihtimal ondan koyuyor. Ne alaka yani benim örtülü reklamla acaba herhangi bir şekilde
Nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be. Ya geç nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
dava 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 dava. <laughs> En son Okan abi böyle oldu.
Ya geç nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Dur bakayım.
Artık fenomenlerin ya reklam düzenlemesi geldi.
Bu kasadan 9 tane var. 9.
Artık fenomenlerin örtülü reklam, doktorlu tanıtım ve bilimsellikten uzak tavsiyeler yapması yasak.
<laughs> Bir de Enes. Benden sonra Enes gelir. Bu böyle yani bu olay. Anladın mı? Ben artık çözdüm ya. Artık var ya. Haberin devamını biliyorum yani.
Şükürler olsun el atmalarına sevindik.
Fenomenler kullanmadıkları ürün hakkında fikir de beyan edemeyecek.
Tanıttıkları ürünlerle üstlerindeki ya da kullandıkları ürünler aynı olmayabiliyordu. Bu da onların hayran kitlesi tarafından tabii yanıltıcı bir şey.
Vallahi öyle bir şey yok.
Sosyal medya fenomenleri çoğunlukla
Yok yok. Vallahi öyle bir şey yok. Bizim vallahi yanlış ha. Bu Steam'deki aynı ürün ya. Bunu ben de alsam mesela bak yarın bu oyunu oynayacağız. Sponsorlu bir şekilde. Hashtag ad zaten bu bizim kurallarda şey. Bu Twitch kuralı zaten. Yıllardır Twitch'te olan bir kural. 3 yıl önce falan Twitch'te vardı. Twitch'te bunu yapmazsan zaten ban yediğin için. Bizim en başından bu yana sponsorlu yani. Aynen hashtag sponsored yazar, ad yazar, işte sponsorlu yazar bir şey.